Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün siyah turpla çok güzel bir öksürük şurubu hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, bağışıklık sistemini güçlü tut- tutabilmek için doğal kürlere ve şuruplara, ilaçlara ihtiyacımız olacak. Özellikle bugünlerde e, hem stres olarak çöküntüye uğruyoruz hem de bakterilerden, virüslerden korunabilmek için özellikle de öksürük için harika bir turp şurubu hazırlayalım hep birlikte. Önce turpumuzu şöyle bir keselim. Kestiğimiz bu kapak olarak da kullanalım sonra. İçine hemen turpumun oyuyorum. Turpu oyarken çok inceltmeyelim. Turpun içini tamamen oyduktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar kenarını çok inceltmemek şartıyla bir santim kadar kalınlığını bırakalım turpun ve hemen sonra da alt kısmını çok büyük olmayacak şekilde keselim. Ve bu altını kestiğimiz yerden kürdanla üç dört yerinden delelim. Bu şekilde deldik arkadaşlar. Ve kavanozumun üzerine turpumu koydum. Ve için, turpun içine hemen bal ekliyorum.
Turpun altını çok delmeyin arkadaşlar ki e, balı koyduğumuz zaman turpun içine turpun özüyle balın birleşmesi, özleşmesi gerekiyor. Turpun vitaminini balla beraber altına süzmesi gerekiyor. E, ve bir kaşık bal ekledikten sonra bir çay kaşığı kadar da zencefil ilave ediyorum. Tekrar yine bir kaşık bal ilavesi yapıyorum. Bağışıklığımızı güçlü tutabilmek için doğal ilaçlar yapıp kullanalım arkadaşlar. Özellikle kış aylarında. Ve tekrar kat kat bal ve zencefili ilave edelim. Yine tekrar bir kaşık bal ilave edelim. Ve balımızın üzerine tekrar yarım çay kaşığı zencefili ekledim. Ve turpumuzun kapağıyla kapattım. Bu şekilde arkadaşlar, ben şimdi akşam yaptığım için sabaha kadar böyle bekleteceğim ve e, turpun altına bıraktığım kavanozuma bu şekilde alttan deldiğim için damlayacak. Sabah tekrardan turpumuzdan ne kadar kavanozumuza bal damlamış hep beraber görelim arkadaşlar. Ballı turpumuzu bir gün beklettikten sonra süzdü kavanozuna, içindeki balı ve zencefili süzdü ve kapağını açıp görelim. Bir miktarda içinde kaldı bal. E, ne kadar yavaş süzerse o kadar iyidir. Çünkü e, turpun içindeki vitaminiyle beraber süzülüp kavanozumuza dökülüyor. Gördüğünüz gibi Zencefil ve bal birazcık kalmış. O da yavaş yavaş süzülüyor. Bu şekilde kapaklı bir kavanoza turpumuzun balını süzebiliriz. Özellikle kış aylarında ballı turpumuzu, zencefilli turpu arkadaşlar muhakkak yapın. Aile boyu da kullanın. Çünkü kuru öksürüğe, kansızlığa, birçok hastalıklara da çok iyi gelecektir. Geçmek bilmeyen kuru öksürükler için mutlaka ballı turpu yapın, deneyin arkadaşlar. Ayrıca idrar söktürme, söktürme özelliğine de sahip ballı turp. dört yaş altı çocuklara da vermeyin çünkü içinde zencefil olduğu için çocuklara kullanmayınız. Bugün de yine bir tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.